Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize mutlu, sağlıklı, güzel bir hafta sonu diliyorum. O güzel, beklediğimiz güzel müjdeli haberler inşallah bu hafta sonunda bizleri tek tek bulur sevgili arkadaşlarım. Bugünkü falımız sizler adına %100'lük genel, ayrıntılı, detaylı bir fal bakacağım sevgili arkadaşlarım. Kısa dönem falı, kısa dönemde neler yaşayacaksınız, neler sizleri bekliyor olacak. Bunlara bakacağız sevgili arkadaşlarım. Ve bugün de Fatma ile Bakla Falı kanalımda canlı yayın olacak arkadaşlar. Bunun için abone olup zil sesinizin tümü kısmını işaretlemeniz gerekiyor. Eğer bunu yaparsanız otomatikman bildirim alacaksınız. Hepinizi seviyorum. İki kanalıma da göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım dileğinizi tutun, falınızı dinleyin. Şu sıkıntımızı da atalım. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım. Küçük küçük sinekler çıkmış. Şimdi küçücük sinek böyle mide bulandırır diyorlar ya. Siz çok sevdiğiniz birisiyle alakalı çok küçük böyle bir haber duyacaksınız ama o sizi böyle midenizi bulandırmaya yetecek sevgili arkadaşlarım. Yani acaba mı diye düşüneceksiniz. Hani o acaba aklınızdan o soru işareti gitmeyecek o haberi aldığınız andan itibaren. Fakat şu anda bu kişi size mesafeli olduğu için aranızda bir mesafe çıkmış. Mesafeli olduğu için tabii ki açık açık soramıyorsunuz. Belki yüz yüze gelemeyeceksiniz ama bir telefonda konuşmanız olacak. Siz böyle dolaylı yollardan sormaya çalışacaksınız. Fakat gerçeği sorsanız bile, bu öğrendiğiniz şeyi, midenizin bulandığı şeyi sorsanız bile karşı taraf çok açık söylemeyecek size. Yani net bir cevap vermeyecek. Çünkü onun arkası da karma karışık çıkmış sevgili arkadaşlarım. Şimdi şurada bakın tam hanenin üstünde bitmek bilmeyen sıkıntılar ve lök diye oturmuş böyle arkadaşlar. Şimdi siz bir çıkış yolu aramaya çalışıyorsunuz. Özellikle maddi olarak bu dönemde işini kaybeden arkadaşlarım, evet tekrar iş aramaya başlamışsınız. Mecburum diyorsunuz. Bunu yapmak zorundayım diyorsunuz. Ve o yüzden şimdi sizin arka taraftan çıkış noktanız yok. Kapalı. Ön tarafınızda bir tane yol var. Bu yol Y harfli olan kişiye çıkıyor. Size iş bulacak olan, sizi iş sahibi yapacak olan ya da maddi olarak size destek verecek kişinin isminde Y harfi var sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu Y harfinin yanında bir de kocaman yüzük var. Bakın bu kişi ya nişanlı ya evli sevgili arkadaşlarım, ya da siz nişanlı evlisiniz. Şu anda çünkü çok zor durumdasınız. Çünkü kocaman bir alyans çıkmış yan tarafında. Baya da büyük arkadaşlar. Baya da büyük bir alyans çıkmış şurada.
Şimdi sevgili olan arkadaşlarım, bir evlilik teklifi gelmiştir, gelmemiştir. Bu dönemde belki bu yaptığınız bütün planlar bir erteleme sürecine girdi sevgili arkadaşlarım. Ama hiç içinize böyle korkulu şeyler gelmesin. Hayat devam ediyor hepimiz için. Fakat siz bu hani tahmin ettiğiniz sürede değil de daha uzun bir tarihte o beklediğiniz beklentileriniz karşılanacak. Ama şu an için bir duraklamaya girmiş sevgili arkadaşlar. Yani bu nişanlı olan arkadaşlarım için de geçerli. Belki de düğün tarihini Nisan gibi aldınız ya da Mayıs gibi aldınız. Tabii ki bu olayların ne zaman biteceğini bilmediğiniz için bu tarih ileri bir tarihe ertelenebilir sevgili arkadaşlarım. Çünkü yani düşünüyorsunuz ama hani ne yapıp ne edeceğiniz konusunda şu anda herhangi bir karar vermiş değilsiniz. Şu anda hala düşünüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. O yüzden bir kafa karışıklığınız var. Şimdi burada kocaman bir ay yıldız çıkmış. Devlet dairesinde çalışan arkadaşlarım için bu virüs sizin dinlenmenize sebep olmuş sevgili arkadaşlarım. Haftanın 5 günü çok yoğun, belki hafta sonu çalışıyordunuz. Ama şimdi haftada bir gün ya da 2 gün gidiyorsunuz. Devlet dairesinde çalışan arkadaşlarım için söylüyorum. Paranızı alacaksınız. Paranızı alacaksınız. Ama bu dinlenmek galiba size iyi geldi sevgili arkadaşlarım. Gerçekten evde kahvaltı yapmayı özleyen arkadaşlarım ya da o günün nasıl geçtiğini akşama kadar merak eden arkadaşlarım bunu fazlasıyla gördüler diye tahmin ediyorum sevgili dostlar. Sadece sağlık sektöründe çalışan arkadaşlarım, şu anda bir atama bekleyen arkadaşlarım, atama ne olursa olsun ben giderim canı gönülden çalışırım diyen arkadaşlarım ve şu anda da çalışmak zorunda olan arkadaşlarım, Allah hepinize güç kuvvet versin. Allah yardımcınız olsun. İnşallah bu pis virüs sizlerin artık hiçbirinize bulaşmadan yani defolup gider. Gerçekten herkesi esir aldı. Gerçekten herkesi esir almaya da devam ediyor sevgili arkadaşlarım. O yüzden hepimiz birbirimize karşı görevlerimizi yerine getirip birbirimize karşı koruyacağız kendimizi sevgili dostlar. Şimdi bir telefon haberi var. Bu telefon haberini belki benim bu falımı izledikten birkaç saat sonra alacaksınız. İsminde F harfi var. Fransa'nın F'si. Şimdi bu F harfli olan kişi önü de arkası da çok temiz arkadaşlar. Yalnız sizinle ilgili bir haber duymuş. Bunu sormak için, bunu merak ettiği için sizi arayacak. Siz de ona gerekli cevabı vereceksiniz. Fakat neden böyle bir şeyi size sordu bunu anlam veremeyeceksiniz. Bakın bu sizin normal arkadaşınız olabilir. Şu anda eğer sizin hayatınızda hiç kimse yoksa sevgili dostlarım, beni izleyen Kadın ya da erkek takipçilerim, izleyen takipçimin cinsiyetine göre değişir sevgili arkadaşlarım. Neye merak ettiğini belki de bu kişi size duyguları aşk yönünde kabarmaya başlamıştır arkadaşlar. Yani duygusal olarak size karşı bir şeyler beslemeye başlamış. Ve sizinle de ilgili bir haber duyduğu için bunu bizzat size soracak. Ve siz de gerekli açıklamayı yapacaksınız. Bakar mısınız? Aslında şu birçoğunuzun iş yeri çok kalabalık. Birçoğunuzun bindiği dolmuşlar, otobüsler her neyse çok kalabalık. Fakat şu saatten sonra hiç öyle bir kalabalık olmayacak arkadaşlar. Yani gönül ferahlığıyla gidip geleceksiniz. Bütün önlemlerinizi aldığınız sürece herhangi bir sorun olmayacak sevgili arkadaşlarım. Çünkü aranızda insanlarla baya bir mesafe açılıyor. Uzamış. Kim olursa olsun en çok özlem duyduğunuz şey anneniz, uzaktaysa eğer, babanız, aileniz ya da çalışmak zorunda olan Türkiye'de çalışan arkadaşlarım için, çünkü arada uzak bir mesafe çıkmış. Eğer annenize bıraktıysanız çocuğunuzu, onları da çok merak ediyorsunuz ama iyiler, hiç merak etmeyin sevgili arkadaşlarım. Zaten konuşuyorsunuzdur ama görememek sizi derinden üzüyor ama birazcık daha sabır sevgili arkadaşlarım. Bugünler geldiği gibi bugünlerde geçmesini bilecek İnşallah. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Şimdi bir karamsarlık, işle ilgili kafanızda bazı soru işaretleri, bu soru işaretleri yavaş yavaş taşlar yerine oturulmaya başlanmış. İşten alacağınız üzüntülü bir haber, üzücü bir haber sizi gözyaşlarına boğacak. Belki de işinize son verilecek ya da ara verilecek sevgili arkadaşlarım. Bu da ücretsiz bir ara olacak. Tabii ki devlet dairesinde çalışmayan arkadaşlarım için söylüyorum. Özel sektörde çalışanlar için. Bu sizin için gerçekten hayal kırıcı bir durum, bir haber olacak sevgili arkadaşlarım. Fakat Allah o kadar büyük ki hanenin dışından içeri doğru giren paketler var arkadaşlar. Bu paketler gün geçmeyecek ki gelmemesi mümkün değil. Bir gün arayla sürekli bir yardım ya da bir maddi ya da eşiniz, dostunuz muhakkak bir yardım yapacak. Bu kara günlerde el birliğiyle geçecek arkadaşlar. Sadece birazcık sabırlı olmamız gerekiyor. Onun dışında yapabileceğimiz şu an için herhangi bir şey yok sevgili dostlarım. Şöyle baktığımız zaman Bir araba, bu arabayla gelmek isteyen bir kişi. Evet, hanenin içine girip çıkıyor ama çok da dışarılarda geziyor bu kişi. Gerekli önlemleri almıyor. Yani çok fazla umursamıyor. Ya da böyle bir virüse inanmıyor. Ya da inanmak istemiyor sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu size çok yakın birisi. Kan bağı da olabilir bu kişiyle. Siz ne kadar dil dökseniz de bu kişi dışarıda hayatını devam ettiriyor, sürdürmeye devam ediyor. Çok fazla bu olayları önemsemiyor sevgili arkadaşlarım. Ve yani şu andan itibaren onun da bu gezmesi, tozması ya da dışarıya çıkışı kısıtlanacak arkadaşlar. Çünkü önünde 3 tane çarpı işareti var bu kişinin. Zaten siz söylüyorsunuz. Bir de aile büyüklerinden birisi söylüyor. Bir de dışarıdan birisi söyleyecek. Yani o dışarıdan birisinin söylemesi bence etkili olacak sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Güzel şeyler sizleri bulsun. Kötü olan şeylerin hiçbiri bulmasın. Hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.